yedi bin sekiz yüze ulaşabilecek durumdayız. Tekrar ediyorum, yedi bin beş yüz artı bir saniye size yetiyor efendim. Tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Bir şeyin nasıl gerçekleşebileceğini düşünmek. Zihinde hazırlamak. Tek kelime.
Ee,
Alın harfinizi, rahat edin.
harf alayım evet.
Aldık.
Bir tane daha alsam mı acaba?
Alırsınız. Alalım mı?
Ha, alalım bir tane daha alalım.
Aldık. İsterseniz bir tane daha bile alırsınız.
Tamam bir tane daha <laughs> alalım.
Zaten mastardan geldi o ikincisi, olmaz olsun.
Mak, hazır,
Şimdi bir saniye kala durdurmak lazım.
hazırlamak, ha,
Zihinde hazırlamak. Durduralım mı Hasan Bey? üç saniye. En güzeli.
durdurdum.
Bir şeyin nasıl gerçekleşebileceğini düşünmek, onu zihinde hazırlamak. Tek kelime.
Tesirle, makla bitiyor.
Kesinlikle makla bitiyor.
O zaman ikinci ünlü de A gibi bir şey.
Ha gayret.
Bir şeylamak,
Zihinde hazırlamak.
lamak, tasarlamak.
Tasarlamak yedi yüz puan değerindedir. üç saniye farkla bugünün şampiyonu yapıyor kendisini Hasan Bey. Şimdi şampiyon alkışı için biraz az değil miydi sizce? Şunu takdim edeyim efendim. Güzel günlerde kullanırsınız.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Teşekkür etmek istediğim başka kimseler de var. Benim Eda Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Çok neşeli bir yarışmaydı. Hakikaten öyleydi. Çok da başarılıydınız.
Ben çok teşekkür ederim. Benim için de çok keyifliydi.
Eksik olmayın. Seval Hanım'a çok teşekkür etmek istiyorum. Ne güzel yarıştınız. Böyle gelir misiniz diye sordum ama biraz yarım ağız cevap verdiniz gibi geldi bana.
Yo yo gelmek isterim. Daha bir sene var önümüzde.
Gelir misiniz? Tamam, bir sezon geçsin. Sonrasında sizi burada ağırlayalım.
Hazırlanırım.
Aynı bölüme koymayacağım bu sefer hepinizi. Ali Bey, farklı farklı bölümlere koyacağım. Hafta finalinde birleşin, olmaz mı?
Olur, yine ben belirlerim.
İlk sırada.
Hesaplanılacak puanı.
Yok, bu sefer ilk sırada yarıştırmayacağım sizi.
<laughs>
Vallahi öyle. Hatice Hanım da o zamana kadar istediği bölümü kazanır zaten.
İnşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Şampiyonuma bir alkış daha. Siz burada otururken ben bölümü kapatayım. Müsaadenizle. Güzel insanlarla tanıştık, keyifli vakit geçirdik efendim. Sizleri de bekliyoruz. Katılmak istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. O gün gelinceye kadar da kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın. Hoşça kalın.